Herkese solar paketlerinden merhaba. Bugün de Marmara Ereğli'deyiz. Geçerken müşterimize uğradık. Sistemini bir kontrol edelim dedik. Burada neler var? Neler koymuştuk biz buraya? 330 watt A kalite monokristal tomateş panel koymuştuk. Aşağıda görelim. Buraya 16 tane Yuasa akü koyduk. İkinci el koymuştuk. Maxsun 5 kW'lık akıllı invertör ama 450 volt DC girişli bir invertörümüz. Flikon sürücümüz var. Şimdi şöyle bir şey var. Biz buraya geldiğimizde burayı kapatacağız diye söylemişlerdi. Malum iş yoğunluğundan olsa gerek yapılmadı. Ama cihaz bu halde olduğunda eğer servise giderse servis maalesef garanti dışı diye ürününüze bedel çıkartacaktır. Bilginiz olsun. Yani böyle ortamlar hayvan çiftinde tabii ki mecburen oluyor ama hani hiç olmazsa koruyabildiğimiz kadar korursak çok daha güzel olur. Geldik, sistemimizde hiç sıkıntı yok. Çayımızı içtik ve dönüyoruz. Herkese görüşmek üzere diyoruz. Solar paketleri dedim size. Neden solar paketleri dedim? Türbin İstanbul Alternatif Enerji'nin bir de yan kuruluşu var. Solar paketleri. Solar paketleri sadece güneş enerjisine bakacak bundan sonra. Ve rüzgar türbini içinde türbinistanbul.com hala aktif. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.